Sevgili dostlar, size yılbaşında çocuklarımıza, misafirlerimize rengarenk bir mısır patlatma planladım. İnşallah tutarsa yapın diyeceğim, tutmazsa canımız sağ olsun diyeceğim. Şöyle bir bardak yağımız var. Şöyle ocağa koymuş olduğumuz kabımızın içine koydum. Şimdi bu yağımız iyicene yanacak. Ondan sonra bakın bir bardak mısırımız, biraz da bonibon şekerimiz var. Yağımız iyice yanınca ne yapacağız? Önce bonibon şekerlerimizi şöyle bakın koyacağız. Ve ne yapacağız? Şöyle bir karıştıracağız. Sonra da mısırlarımızı ekliyorum. Bakalım ne çıkacak. İnşallah çok güzel bir şey çıkacak. İnşallah çocuklarımızı sevindirebiliriz dostlar. Şimdi mısırlarımız patlamaya başlayacak. Ben umut ediyorum ki çocuklarımız sevinecek. Patlamaya başladılar.
Deneyimleyip söyleyeceğiz.
Evet, göreceğiz bakalım. Ne çıkacak? Kuş mu çıkacak, civciv mi çıkacak? Sevgili dostlar, bilmiyorum. Ben de deneme aşamasındayım.
Denedik ve oldu diyeceğiz size. Deneyin evinizde yapın diyeceğiz.
Evet, aynen öyle diyeceğiz.
Oo.
Şimdi patlamaya başlayınca ne yapacağız? Ağzını kapatacağız. Yoksa kaçar dostlar.
Bence oluyor.
Kız kız.
Oo, oo, kaçtılar, kaçtılar dostlar. Kaçanlar tavuklarımı. Tavuklarım da bekliyor. Bakın istiyorsanız.
Etrafımıza dolaşıp duruyorlar.
Ben bir tadına bakayım.
Hı, hı.
Hmm.
Lezzetli mi? Güzel mi?
Bence güzel.
Vallahi ama.
Gerçekten güzel.
Benim ellerim dolu olduğu için ben yiyemiyorum. Karıştırmalı mıyız sence?
Hayır, kaçıyorlar.
Çikolatalı oluyorlar. Ha.
Evet, çok güzel oluyorlar.
Şimdi biz çekimleri de durdurmuyoruz ki birebir görelim diye. Bakalım ne geliyor. Au, yandım. Her yerime sıçradı kız. Au, kamera oynuyor.
Yengem gel. Dur şimdi tavukları çağıracağım.
Çağır bari. Anne bak o mısırları tavuklara yedirdin ya.
Gel, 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 gel.
Şu altta te, şey anne yeter. Şu teli çekmediği sürece onlar gelemez. Oo.
Oo, harika oldu dostlar.
Çok patladı.
Bakın çok güzel çikolatalı çikolatalı oldu. Gerçekten güzel oldu. Tadı da güzel dostlar. Tadını da tavsiye ediyorum. Baktım çünkü. Kapağımızı şuraya koyayım.
Evet.
Ve bir tane daha yiyeyim.
Denemekte fayda varmış.
Hmm. Daha hala
Lan!
patlamaya devam ediyor dostlar. Bakın çok güzel oldu. Çok. Şuna çek, şuna bak kızım şuna.
O yiyor orada.
İşte onu çek diyorum.
Ötekiler koşturuyor. Hı.
Evet. Şimdi patlamamız bitti. Ve gerçekten ha, evet, alttan alttan hala da patlıyor.
Hala patlıyordu alttan alttan. Bu nasıl patlar mı diye düşünmüyoruz artık. Patlıyormuş.
Evet. Şimdi bir de portakallısını deneyeceğim dostlar. Onu da göstereceğim size. Dilekçim bunu artık çekmen yeterli. Bakın dostlar.
Onu süzdürerek alman gerekiyor.
Bakın dostlar.
Bu ne demekmiş? Kızın külüne muhtaçsın demekmiş. Hı, harika oldu.
Evet, çok güzel oldu. Dostlar yere düşeni şey etmeyin, saymayın çünkü tav-
Hani bak eline göster, yapışıyor mu yapışmıyor mu, nedir ne değildir görsün herkes. Hani yapış yapış vıcık vıcık oluyor mu diyorlar.
Dostlar bakın çok güzel, hiç ele yapışmayan harika bir ne oldu? Bonibonlu mısırımız oldu. Gerçekten çok güzel oldu.
Şöyle bir avuç al, elini göster.
Şöyle elimden alıyorum, hakkınızı helal edin. Bakın böyle çok güzel oldu. Tavsiye ediyorum çocuklarınıza, gerçekten güzel olacak.
Kolay gelsin. Ne pişiriyorsunuz? Ha, sen kekik mi yapacaksın onu?
Mısır patlatıyoruz yılbaşına özel. Çocuklarımıza gayet güzel e, bonibonlu mısır patlattık. Bonibonlarımıza bakın. Mısırımıza bakın. Harika oldu. Tavsiye ediyorum. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Dostlar bakın böyle bir bardak yağımızı şöyle kabımızın içine koydum. Bahçemizden koparttığımız portakallarımızı ne yapacağım? Portakallı size şey e, mısır patlatacağım. Bakın bu şekilde kabuğuyla halka halka doğruyorum. Şöyle. Dostlar dışarıda ateş yakmanın bazı sorumlulukları var işte, idare edin bizi de. Şimdi bakın yağımız iyice kızarınca ne yapacağız? Yine kız içeriden gitti bizim. Böyle bir şeyle çevirerek önce ne yapacağız? Birazcık kızartacağız portakallarımızı ki aroması çıksın diye. Oo, güzel oldu. Şimdi şöyle ne yapıyoruz? Şimdi mısırlarımızı patlatacağız. Ay, bakın hemen patlamaya başladı bile.
Altını çekelim. Oo, kaçıyor dostlar, kaçıyor.
Tamam öyle kalsın. Bunu içeride yaptığımızı düşünemiyorum.
<laughs> Ama içeride e, kapalı bir kapta yapacağımız için böyle olmayacaktır. Bakma dışarıda ben göstermek için açıyorum. Yoksa içeride niye açayım? Dostlar tavuklarım da bayram etti bu arada. Kaçanı yiyelim. Aha, kaçıyor kaçıyor.
Tamam öyle dursun. Ya anne yanar hayvanlar bak.
Bakın hala patlıyor. Bakın dostlar, portakallarımızı alıyoruz artık. Çünkü ne yaptık? İstediğimizi aldık. Aromasını aldık. Yavaş yavaş portakallarımı içinden çıkarıyorum.
Göstersen iyi.
Bakın portakallarımızın aroması çıktı ve aldık. Ve portakallarımız çok güzel aromasını saldı ve çıkardık. Şimdi daha hala patlamaya devam ediyor mısırlarımız. Oo, çok güzel patlıyorlar. Kaçın dostlar, ne kadar güzel kızardı. Bu da portakallımız oldu. Ben portakalın sarısı çıkacak diyordum dostlar, çıkmadı. Ama güzel oldu. Aroması çok güzel. İşte yılbaşına harika güzel bir,
Biz denedik oldu.
evet biz denedik oldu. Denemesi bedava. Şöyle toparlıyorum.
Mesajı verecek misin?
Evet, yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Harika oldu dostlar, harika. Hala patlamaya doyamadı benim mısır.
Cinsi güzelmiş.
Evet, mısırımızın cinsi gerçekten güzelmiş.
Bu kadar performans beklemiyordum ben.